Strese girdiği oluyor mu?
Nasıl yani doktor bey? Her şey yolunda mı?
Bayhan, hanımefendinin bayılması iyiye işaret değil.
Ama doktor bey, ona tam olarak ne oldu?
Kesin sebebini ancak tahlillerden sonra öğrenebiliriz. O zamana kadar bir şey söyleyemem. Siz de onu yormadan rahatlatmaya bakın.
Hmm.
Oğlunuz sizinle ilgilenecek. Peki Bayhan, ben artık gideyim.
Teşekkür ederiz doktor bey. Domates. Anne, şimdi nasılsın?
Sağlığı ne yapayım? Ölmeden önce oğlumun mürvetini görmek istiyordum.
Anne, neden böyle konuşuyorsun?
Her anne oğlunun mürvetini görmek ister. Onu damat olarak görmek, gelinini görmek. Böylece ölürken insanın gözü arkada kalmaz. Sanırım çok şey istemişim. Her dilek yerine gelecek diye bir şey yok. Evlenmeyeceksin değil mi? Doğruyu söyle.
Anne, sen biraz dinlen. Hepsinin senin suçun olduğunu biliyorsun. Hepsi senin yüzünden oldu.
Aynen öyle. Küresel ısınma bile benim yüzümden çıktı zaten. Her şey için sürekli kolayca beni suçluyorsun Bayhan.
Sessiz kalmak yerine konuşsaydın, belki de annem bu kadar kötü karşılamayacaktı. Belki de hasta olmayacaktı.
Aa öyle mi? Bayhan, teyzem stres yüzünden bayıldı, anladın mı? Sorumlusu sensin Bay Stres Ahmet Han. Sana ne güzel sahte evlilik yapalım diyorum. Ama sen beni hiç dinlemiyorsun.
Evlilik senin için bir şaka mı? Sadece aptal fikirler veriyorsun. Annem de seni akıllı bir şey sanıyor.
Haklı tabii. Tam bir insan sarrafı o.
Öyle olsaydı sana acımazdı. Sürekli zavallı kız ne yapsın? O zavallı kızın suçu ne diyor? Biliyor musun Bayan Faruki, bu evde sadece ben senin gerçek yüzünü biliyorum.
Bence de öyle. Bu evde sadece ben senin gerçek yüzünü biliyorum. Sen sadece hikaye anlatırsın. Öyle değil mi? Ama ben sadece konuşmuyorum.
Aha lütfen. Ben ne istersem onu yaparım. Bir şeye karar verdim mi geri adım atmam. Tamam, beni evlendirmek istediğini biliyorum. Ama yalan söylenmemesi gerektiğini bana öğreten o. Sahte bir evlilik yaparak ona büyük bir yalan söyleyemem. Ve ona asla evlenmeyeceğimi söylemeliyim. Bunu ondan saklayamam. Bir an önce onun da bilmesi gerek. Çok net olacağım. Ve ona doğrudan söyleyeceğim.
İyi düşün Bayhan. Şu an olanlar sahte değil.
Dün elinden çıkardığım yüzük bugün tekrar parmağında. Ne yaparsam yapayım Asaf'ın hayatına tekrar giriyorsun Zoya. Ne yapsam, ne yapsam da senden sonsuza kadar kurtulsam. Ah, ne yapmalı? Ne yapmalı da kurtulmalı? Bir şeyler yapmalıyım.
Ben ne istersem onu yaparım. Bir şeye karar verdim mi geri adım atmam. Net olacağım ve ona direkt söyleyeceğim. Evlenmeyeceğim. Bana böyle demedin mi? Böyle demedin mi Bayhan?
Sana evleneceğimi kim söyledi?
Bu yüzük Bayhan. Herkesin önünde bu yüzüğü bana takmadın mı?
Evet ama bu, bu geçici bir şey. Annem şu anda pek iyi değil ve gerçeği duyacak durumda değil. İyileşene kadar böyle yapmamız gerek. Bu strateji, sen anlamazsın.
Aa öyle mi? <laughs> Hayır Bayhan, buna strateji denmez. Buna fikir hırsızlığı denir. Sana sahte evlilik yapalım dediğim zaman ne demiştin ha? Senin için her şey şaka. Sahte evlilik yapacakmışız. Delirdin mi sen falan filan. Şimdi fikrimi çalıp bana söylüyorsun Bay Fikir Hırsızı Ahmet Han. Bana sormana gerek yok, tamam mı? Bir şeyler söylemek istiyorum. Önce uzun nutuklarınla sıktın beni. Şimdi de Bay Fikir Hırsızı çaldın fikrimi. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bu fikir benim. Takdir edilmesi gereken benim.
Tamam, pekala. Takdir edilmesi gereken sensin.
Hı hı.
Mutlu musun?
Evet, biraz.
Ama unutma, annem iyileşene kadar bu evlilik numarasına devam edeceğiz.
Tamam. Ama bundan sonra sen de fikirlerimi çalıp durma sakın Bayhan.
Öyle bir niyetim yok.
Ne güzel. Bu arada Bayhan, bu yüzük bana yakıştı mı?
Hadi evet de.
Evet.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.